Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski'ye yakışıklı diyen Rus kadına ceza. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken işgale destek vermeyen Ruslar da ülkelerinde cezalarla karşı karşıya kalıyor. Moskova merkezli bir insan hakları örgütü, Olga Slegina isimli kadının sırf Zelenski'nin yakışıklı olduğunu söylediği için Moskova'da beş dakika süren duruşmada kırk bin ruble para cezasına çarptırıldığını bildirdi. Yaşlı kadının geçen Aralık'ta bir sağlık merkezinde Zelenski için deli diyen başka bir kadına "Bence iyi bir espri anlayışı var, yakışıklı genç bir adam" dediği ve bunu duyanların ihbarı üzerine gözaltına alındığı bildirildi. Slegina, Zelenski'yi övmek ve Rus ordusunu itibarına saygısızlık suçlamasıyla yargılandığı davada suçlu bulundu. Okuyamadığı bir kağıdın kendisine imzalatıldığını anlatan kadın da olay karşısında şoke olduğunu ve neler olduğunu anlayamadığını söyledi. Rusya'da Ukrayna'daki işgalden sonra kabul edilen yasayla Rus ordusuna saygısızlık edenlere hapis ve para cezası verilmesi öngörülüyor. Savaş karşıtı Rusların düzenlediği gösterilerde de binlerce kişi gözaltına alınmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.